Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Ee, geldik. Yeni yılın ilk ayı Ocak ayının yorumlarına ve e, Boğa burcuna. Evet sevgili boğalar, dilerim yeni yıl hepinize sağlık, huzur, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Ve canlarım, kanalıma abone olmayı, gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ve e, özel bakımlar için de Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada hem kanalımın ismini değiştirdim, Sezgisel Tarot olarak, hem de Instagram sayfamı ismini değiştirdim, Sezgi Tarot olarak. E, linkini videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. E, yeni yılda yeni başlangıç yapalım dedik. İsmini e, değiştirelim. Kaderi de değişsin inşallah. E, o niyetle. İnşallah hayırlar getirir. E, bana da size de bütün yeni başlangıçlar hepinize hayırlar getirsin. Evet, bakalım Ocak ayında sevgili boğalar sizleri neler bekliyor? Oo, Koç burcuna da bu ilk kart olarak çıktı, size de. Hadi bakalım, bir yeni başlangıç, bir teklif, iş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Güzel bir teklifiniz var. Umarım e, hayırlı olur sizin için. Ve şanslısınız. E, boğa burçları gerçekten e, şanslı insanlar, azimli insanlar, e, mücadeleci insanlar. Yıldızınız parlıyor sevgili boğalar. Yıldız kartı bütün dileklerinizin gerçekleşeceğini söylüyor. E, şifalanıyorsunuz. Sağlıkta bir sorun varsa mutlaka şifalanacaksınız. İlişkiniz olsun, işiniz olsun mutlaka şifalanıyor. Çok güzel günler olacak önünüzde ama endişeleriniz var. Ay kartı çıktı. Korkularınız var, belki bilinçaltı korkularınız. Şu ara çok rüya görüyorsunuz belki de. Sıkıntılı rüyalar ama diyor ki korku, şu ara planlarını tasarlama fırsatı, sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen. Bekleme süresi, e, retrolar var. E, hiçbir şey için acele etmeyin. Evet, aşıklar kartı çıktı.
Bekarlar, belki hayatınıza yeni bir aşk girsin istiyorsunuz. Ee, karşılaşabilirsiniz. Hayatınızın aşkını, ruh eşinizi arıyorsunuz. Böyle bir aşk gelebilir size. Eğer bu iş ya da sağlıksa e, yeni bir karar vereceksiniz. Bu karar mutlaka olumlu olacak. Sağlıksa da sağlıkta düzelme var. Ve kuponunuz, evet, bekarlar evlilik görünüyor. Hadi bakalım. Yeni bir hane açılıyor. Ee, diğer niyet olanlar da mutlaka tamamlanma var ve kılıç dörtlüsü ne demiştim? Eğer sağlıkta bir sorun varsa mutlaka şifalanacaksınız. Kılıç dörtlüsü bekleme süresidir ya da yataktır. Sağlığınıza dikkat edin bu ay sevgili boğalar. Ee, bir rahatsızlık geçirebilirsiniz. Sabırlı olun, sakin olun ee, ya da bir yakınınızın sağlık sorunu çıkabilir. Ya da beklediğiniz bir şeyler vardır. Bir süre beklemeniz gerekiyor. Ee, sonradan e, kalkacaksınız ve büyücü kartı, kendinize çok güveniyorsunuz. Ee, her şeyi yapabilirsiniz. Elimden her şey geliyor diyor. Kart ve değnek dörtlüsü. Evet, beklediğiniz, belki çok uzun süredir beklediğiniz artık ödülleri toplayacaksınız. Maddi ya da manevi. Bu eğitimde ödül, eğitimde güzel bir burs kazanabilirsiniz. Ya bekarlar söz, nişan, düğün. Güzel bir kutlamanız var sevgili boğalar. İşte ise mutluluk getirecek sıkıntıdan kurtulmalar var ve kupa dokuzlusu bol kazanç. Evet, bol kazanç görülüyor. Mutluluk, huzur, bolluk. Hadi bakalım ve sorunlar bitiyor. Kılıçası. Ee, sizi yoran, üzen, e, ne sorununuz varsa bitecek hayatınızda. Kazanan sizsiniz. Artık hiç, hem de hiç ummadığınız anda bu sorunlar çözülecek. Ve kılıç ikilisi, kafanızın içinde bir sürü soru işareti var bu alacağınız teklifle alakalı. Belki bir güvensizlik söz konusu ama mutlaka e, sorun çözülecek diyor. Bir çözümü var. Bu kadar kendinizi yorup üzmeyin. Kendinizi yiyip bitirmeyin. Evet, yıldız kartı, değnek prensi. Hızlıca gelen bir fırsat, şanslısınız. Ee, şanslı bir döneme giriyorsunuz.
Beklediğiniz fırsat geliyor. İş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse gerçekten çok çabuk olacak. Ve değnek kralı, kendi işinizi mi kurdunuz? Başarı görünüyor. E, kariyer mi yapacaksınız? O da geliyor. İyi bir e, güç sahibi olacaksınız. Mevki sahibi. E, ona dair belki korkularınız var ama kesinlikle güç kazanıyorsunuz. Ve bekarlar kesinlikle hayatınıza yeni bir yeni biri giriyor. Ruh eşiniz olacak. Araba kartı çıkmış. Belki çevrenizden olmayan, tanımadığınız bir insan çıkacak karşınıza. E, taş, araba kartı yeni bir başlangıç, taşınma olabilir. Yer değişikliği düşünüyorsanız, karar veremiyorsanız olacak, bir karar vereceksiniz. Ve denge kartı, evet, şifalanma, her şey yoluna girecek, her şey dengeye oturacak. Bundan sonra e, daha iyi olacak her şey. Her türlü şifalanma var ve para yedilisi çıkmış. Bir şeyler ağır gidiyor. Kazancınız belki yetmiyor. Paranız az geliyor ama sürpriz gelişmeler var. Bakın bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Sürpriz bir değişim ve e, büyücü kartı, bir şeyleri merak ediyorsunuz. Bakın bilmediğiniz bir şeyler de ortaya çıkabilir. E, tahmin etmediğiniz bir şeyler duyabilirsiniz. Gizli saklı et, e, arkanızdan çevrilen bir şeyler ama kendinize güveniyorsunuz. E, bana kimse bir şey yapamaz diyorsunuz belki de. Güveniniz sonsuz ve kupa altılısı, e, hayaller kuruyorsunuz. Gelmiş, e, geç, gelecekle alakalı hayaller olabilir ya da geçmişte e, özlediğiniz insanlar olabilir. Bir özlem söz konusu. E, ama kutlamanız var. Bütün sıkıntılardan kurtulmak var. E, hadi bekarlara evlilik var ve güç kazanıyorsunuz. Ve gerçekten Boğa burcunu, Boğa burcu maddi olarak güçleniyor. Kesinlikle güçleneceksiniz. Ve sorunlar bitiyor dedim. Kararınızı verin. Bir kararsızlık söz konusu, kupa yedilisi. Ne olacağını bir türlü kestiremiyorsunuz. Nasıl yapsam, nasıl etsem, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, size diyor ki artık kararını ver.
Çünkü verdiğiniz karar çok olumlu olacak. Hatta ayağınıza gelecek fırsat ve aniden çözülecek. Her ne e, kararsızlığı yaşıyorsanız ne konuda. Mutlaka ummadığınızdan çözüm geliyor. Ve bakalım enerjiniz ne diyor size? Evet, bir fırtına uyarısı var. Ee, bir şeyler yaklaşıyor. Ama sakin olun. Bu gelecek olan fırtına e, hayatınızda sizi yoran, üzen, e, ne varsa alıp gidecek. Hayatınızı temizlemeye geliyor. Bütün olumsuzlukları temizlemeye geliyor. Çekip götürecek olumsuzlukları. Ve bakalım melek kartımız ne diyor? Ariel çıkmış. Yeni psikik ve ruhsal deneyimler dünyaya ve kendine bakış şeklini değiştiriyor. Ruhsal yeteneklerinin çalışma, dua ve meditasyon yoluyla açılmasına izin ver diyor. Evet, büyük bir değişim geliyor. Gerçekten büyük bir değişim ve bu değişim bir hayrınıza olacak. Öyle diyeyim. Sadece sakin olun ve bol bol dua edin. Ee, meditasyon yoluyla açılmasına izin verin. Gerçekten büyük bir değişim geliyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun sevgili dostlar. Ee, yeni yıl, e, yeni başlangıçlar hepinize hayırlı gelir inşallah. Her şey umduğunuz gibi olsun. Bir dahaki ay videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.